Cansın Helvacı, emekliler için beklenen haber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan geldi. Tüm emeklilerin Nisan ayı maaşları Ramazan bayramı öncesinde yatırılacak ve bayram ikramiyeleri ve emekli maaşları da hesaplara bir arada yatırılmış olacak. Peki tarihler neler? Hemen bir göz atalım. SSK'lılara ne zaman ödenecek? Normal ödeme tarihi 17, 18, 19, 20 Nisan olanlarınki 14 Nisan'da ödenecek. 21, 22, 23 Nisan'da olanlarınki 15 Nisan'da ödenecek. 24, 25, 26 Nisan'da olanlarınki ise 16 Nisan'da ödenecek. Peki Bağkurluların ne zaman ödenecek? Normal ödeme tarihi 25-26 Nisan olanlarınki 17 Nisan'da, 27-28 Nisan olanlarınki ise 18 Nisan'da ödenecek. Emekli sandığı kapsamındakilerin ise 19 Nisan'da ödenmiş olacak. Merak edilen bir soru var. Emeklilikte yaşa takılanlar ödemelerini faydalanabilecekler mi bundan?
Teyzeyi tanıyorum.
Düzenlemede EYT'liler de yararlanabilecek aslında. EYT düzenlemesinin yürürlüğe girmesinden sonraki emekliler Nisan ayından itibaren maaşlarını almaya başlayacaklar ve bayram ikramiyesinden de yararlanabilecekler EYT'liler.
Bu kim gerçekten? Ben
Peki başka kimler yararlanabiliyorlar? Şehit yakınları ve gaziler, SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri, Mart ayında emeklilik başvurusu yapan EYT'liler az önce de ifade etmiş olduğumuz gibi, vazife ve harp malulü aylığı alan er ve erbaşlar, ölüm aylığı alanlar, şeref aylığı alanlar, geçici köy korucuları, Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri, şampiyon sporcular, terörden zarar görmesi sebebiyle aylık bağlanan siviller ve yaşamını yitirenler de hak sahibi olacak. Tabii şunları da ifade etmekte fayda var. Daha öncesinde de söyledik. Tüm emeklilerin aslında maaşları öne çekilmiş oldu. Hem bayram ikramiyeleri hem de emekli maaşları bir arada yatırılacak. Daha öncesinde 1100 Türk lirasıydı. 2000 Türk lirası olarak verilecek bayram ikramiyeleri ve en düşük emekli maaşı ise 7500 Türk lirası olacak ve 15 milyonu aşkın vatandaş da 2023 yılında 4000 Türk lirası emekli ikramiyesinden yararlanmış olacak ve 1 milyon 600 bin EYT'li de yine bundan yararlanmış olacak. Şimdi bir de AK Parti hükümetinin son 21 yılda çalışma hayatında neler yaptıklarına bakalım. Aslında pek çok şey yapıldı. Memur, emekli ve esnaf sosyal güvenlik kurumları tek çatı altında toplandı. Emeklilik işlemlerinin çoğu e-devlete taşındı. Emeklilik sonrası ticaret yapanlardan uygulanan %15 kesinti kaldırılmış oldu. Talep eden emeklilerin maaşlarında PTT aracılığıyla evlere ulaştırılmaya başlandı. Fiş fatura toplayarak vergi iadesi alma uygulaması kaldırıldı. Buradan elde edilen %4 ve %5'lik bir gelir vardı. Bunlar maaşlara yansıtılmış oldu. Madenciler başta olmak üzere farklı iş kollarında çalışan birçok insanın da emeklilik avantajları sağlanmış oldu. Borçlanma imkanı genişletildi. Emeklilik haklarından yararlanabilmedeki gecikmelerin önüne geçildi. Emekli maaşları için bankaların promosyon ödemesi yapılması temin edildi. Emeklilere bayram ikramiyesi ödenmesine yönelik uygulama başlatıldı. En düşük emekli maaşı 7500 Türk lirasına çıkarıldığını söylemiştik. Memurlara yapılan ek gösterge düzenlemesinden Emeklilerde uygulandı. Yurt dışında çalışanların ülkemizde emekli olabilmelerinin önü açılmış oldu. Çalışırken yapılan kesintilerin ödemesi emeklilerin de yapıldı ve 2 milyon 250 bin vatandaşın da emeklilikte yaş sınırı kaldırılmış oldu. İşte AK Parti hükümetinin son 21 yılda çalışma hayatında yaptıkları bunlardı ve emekli maaşı ve bayram ikramiyelerinde tarihlerini sizlerle paylaşmış olduk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım. Cansın Elvacı.